Speed haritasının nasıl oynanacağını göstereceğim arkadaşlar. Ben denedim, yüzde yetmiş beş ihtimalle kazanıyorsunuz arkadaşlar. Edgar, Maxi ve hızlı karakterleri seçerseniz sizin büyük avantajınız oluyor. Hem şarjörleri hızlı doluyor hem de hızlı bir karakter, hızlı karakterler. Benim Max'ım olmadığı için şu an size bu bunda oynanışı göstermem gerekiyor arkadaşlar. Max'ım yok be. Arkadaşlar yine oyun modları falan gel bildiğiniz gibi bu şeylere alışık olmamız lazım arkadaşlar. Yani böyle haritaların geliş geleceği çok gelecek arkadaşlar. Bir sürü böyle harita gelecek arkadaşlar. Hem de yani çünkü arkadaşlar büyük ihtimal kanser haritalar çok fazla oy alıyor. O yüzden arkadaşlar yani bugün sadece izlenecek bir video değil bu. Yani daha sonra izle oynatmak istediğinizde kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Hadi tekrar izleyin. Şimdi arkadaşlar yani şu an anlattığım için pek iyi oynayamıyorum da yüzde otuz dördü aldık arkadaşlar yani. Benim Edgar'la da sadece on yedi bin kupam var. Aman on yedi bin diyorum. bin yedi yüz kupam mı ne var? sekizinci seviye kuşatma robotu. Arkadaşlar bunların ortasına daldık işte. Yani her türlü ilk elde alırsanız arkadaşlar avantaj yakalamış oluyorsunuz. Çünkü çok zorluklarla karşılaşıyor kuşatma robotu. Buradan robot geliyor üstüne üstelik yani onlarla savaşıyor. İlk elden sonra ikinci elde otomatikman geliyor işte. Bir turunda robotun gelme turunun ikincisinde. Aha arkadaşlar yani net kazandık böyle. Şimdi arkadaşlar hızlı oynadığımız için yani bir şeyden büyük oranda arkadaşlar siz alıyorsunuz hızlı bir karakter seçersiniz. Şimdi diyelim siz en yavaş karakter ne? Surge. Surge bile hızlı oluyor ama normal hızlı oluşuyor arkadaşlar. Bunun sebebiyetiyle ile büyük oranda karınız oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bir sürü oyun oynarsak keşke bu kupada o kupa hala kalsaydı, mis gibi kupa kasıyor olacaktık. Görebilirim arkadaşlar ama karakter mega kutulardan dan çıkaracağımız yani karakterle kupayı iş tutmayalım yani mega kutu avantajı sağlar. Arkadaşlar yani bir günde yarım saat uğraşıp bir görev kasabilirsiniz arkadaşlar yani bunun gibi olmayan haritalarda.
Kanser olan haritalarda ama öbür haritalarda ise arkadaşlar genel olarak kanser olma kanser olan bir haritada ise on dakikada bir görevinizi bitiriyorsunuz arkadaşlar. Aha, şimdi yani bit, bitti yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bitti basit bir şekilde arkadaşlar. Şimdi ben hem arkadaşlar günlük zafer şeylerini de kullanıyorsunuz. Bundan arkadaşlar ya siz, bundan göreviniz varsa yüz elliye falan ulaştırabiliyorsunuz puanlarınızı. Şimdi bir tık noob şimdi takın. Hızlıca. Şimdi hızlıca alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bazen kaybetme şeyleriniz olabiliyor. Ekiple dalarsanız her türlü avantajlara sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ekip dalmadığınız zaman yani tam şey olamıyorsunuz arkadaşlar. Brawl Stars'ta ekibinizin şeyi önemli yani. Şu an galiba üç el mi ne kazandık? bir el kaybettik arkadaşlar. Yani bütün etkenleri seçmiş arkadaşlar harita oluştururken de. Hmm. Emz arkadaşlar bu haritada işe yarayan bir karakter. Arkadaşlar Emz'le oynanışını da göstereyim. Emz'e de iyi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Ama arkadaşlar Emz'in yani şeyi çok büyük etki etmiyor arkadaşlar. Şimdi şunun, çünkü arkadaşlar hemen hızlı olduğumuz için Emz'e yakın hızlı saldırmamız daha kolay oluyor arkadaşlar. Daha az etkisi var. Şimdi mesela şimdi biz ikinciyi aldık hızlı. Hızlı aldık arkadaşlar bu şekilde. Şimdi yetmiş bire düşürdük. Rakip robotun yanında şey düştü. Epeydi. Arkadaşlar yani arkadaşlar yani üç şeyimiz ya kaldı. Arkadaşlar şimdi hızlıca bu robotu alırsak çok iyi olacak ama bizi aldılar. Evet. Bizim şeyi aldılar. Arkadaşlar bir de Emz oynanışını göstereyim. dört, altı el attık. dördünü kazandık arkadaşlar. İkisini kaybettik yani. Bunlar da altı dakika içinde gerçekleştirdik arkadaşlar. Yani altı dakika içinde benden iyi oynayan bir arkadaş. Şimdi yani iyi bir oynayan arkadaş gelirse sizin ekibe ve çok iyi bir şekilde kupa kasarsınız arkadaşlar. Net yani.
I like your next post. Hashtag I'm so gonna win everything.
Bir tane şeyi alamadık ya. Arkadaşlar Emz'de o kadar etkili olmuyorsunuz arkadaşlar genel olarak. Yani görüyorsunuz. Emz'de o kadar etkili olamıyorsunuz arkadaşlar. Aslında etkili oluyormuşuz lan. yüzde seksen. Ha bir de ilk ligde bir tane gümüş şeyi almışlar. Var o yüzden.
So gonna win everything.
Arkadaşlar yani
Try some zombie by me.
üçü verdik. biri verdik. Hemen şimdi mantıken arkadaşlar hemen aldık. İlle alıyoruz arkadaşlar yani. Emz'de oynanışı bu şekilde. Maxim olsaydı Max'ı da gösterecektim arkadaşlar sizinle ve size.
I'm only here for the
E niye Edgar, Edgar'la oynanıyor arkadaşlar? Başka hangi karakterle oynanabiliyoruz arkadaşlar? Yani pek bir karakterle oynayamıyoruz arkadaşlar. Belki Jacky ile oynayabiliriz. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Üzere bu bu video umarım işinize yaramıştır. Tır, tır mega kutu mega kutudan inşallah efsanevi yazar hepinize. Görüşmek üzere arkadaşlar.